Merhaba arkadaşlar. Dostlar nasılsınız? Dostlar beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün de çok güzel bir yere geldim. Hemen karşımızda bir tepe var. Bu tepenin tam ortasında bir giriş gibi bir yer var dostlar. Şimdi gidip oraya bakacağız. Orada neler var? Gerçekten bir şey var mı? Birlikte bakacağız. Şöyle de bir dere yatağı var. Bu dere yatağının içi bayağı oyulmuş. Yağan yağmur sularından ağaçların kökü bile çıkmış. Şöyle bir gezelim bakalım. Şurada bir yer var. Oraya bir bakayım. Bayağı güzel bir yer ama tabii bizim gideceğimiz yer biraz daha yukarılarda. Bakın sular o kadar aşındırmış ki buraları. Tabii benim gideceğim yer hemen şu tepede. Tabii bu bir yol, yol bulmam lazım burada. Nereden gidebilirim? Dere yatağına girdim. Bir türlü çıkacak bir yer arıyorum. Oo, bakın hele. Şu ağaçların kökünü görüyor musunuz dostlar? Yağmur suları bunlar hep açığa çıkarmış. Dere yatağında başka neler var? Hemen şurada bir yer daha var. Orayı da gösterelim. Ondan sonra tepemize doğru gidelim. Çok değişik, enteresan bir tabaka çıkmış piyasaya. Evet. Hemen şuradan çıkalım. Dikkatimizi çeken yer hemen şu tepenin ortasında arkadaşlar. Buradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Hemen şurası. Oraya kadar biz gidelim bakalım.
Şu tepede de baya büyük bir domuz geçti arkadaşlar. Şimdi görebilir miyim diye bakıyorum. Evet. Kameraya yansıdı mı bilmiyorum ama baya büyüktü. Şimdi çıkalım yukarıya doğru. Yere bir bakalım arkadaşlar. Biraz da dik. Çıkılacak gibi değil ama çıkmaya çalışacağım. Hemen şuradan. Çok değişik. Bakacağımız yer hemen şurası arkadaşlar. İki kayanın ortası. Ama tabii domuzlara da dikkat ediyorum. Şurası arkadaşlar. Artık kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Baya şöyle bir görün. Şöyle baya açılmış bir yer. Etrafını görün. Burası arkadaşlar kerit bir yer. Bir giriş mi? Gerçekten doğal bir yer mi? Bilmiyorum ama dikkat çektiği için burayı sizlerle paylaşmak istedim. Şurada yine sesler gelmeye başladı. Evet arkadaşlar. Videomuzu çekelim. Bir an önce burada gidelim. Hemen şuradan aşağı doğru gidelim bakalım. Çıkması bir dert, inmesi bir başka dert.
Evet. Şöyle güzelimsi bir manzarası var. Tekrar bir uzaktan görelim arkadaşlar. Hemen şurası. Evet, yolumuza devam edelim. Fazla da tehlikeye girmeye gerek yok. Videomuzu çektik dostlar. Buradan uzaklaşalım. İlk geldiğimde büyük bir domuz gördüm ama o domuz tabii kameraya ilk yansıdı mı yansımadı mı bilmiyorum. Eğer bir tane domuz varsa burada gerisi vardır diye düşünüyorum. O yüzden yolumuza şimdilik devam edelim bakalım önümüze başka neler çıkacak. Şöyle güzelim bir orman görüntüsü de var. Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bilerek kamerayı kapatmıyorum. Herhangi o domuzlardan bir tanesi çıkarsa çekmeye çalışıyor çayım diye uğraşıyorum. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugün de birlikte yine güzel bir yer vardı. Onları gezdik ve yolumuza devam edelim. Bugünkü videomuzda böyle olsun arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalımıza destek olursanız, beğenirseniz, abone olup like atarsanız bizim videolarımız biraz daha öne çıkar. O yüzlerden sizlerden destek bekliyorum dostlar. Şu anda ben de videomu bitiriyorum.
Yine sesler geldiği için devam ettirdim arkadaşlar. O yüzden şöyle tekrar bakıyorum acaba gözüken var mı diye. Neyse. Bugünkü videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.